Günaydın. Yeni bir sabahtan hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben çok şükür iyiyim. Bugün günlerden salı, biliyorsunuz dün annemlere geldim. Yani dün pazartesiydi. Ve şu an uyandık. Ben duşumu aldım. Bu arada tekrar aynı kıyafetleri giydim. Çünkü makyaj yapacağım. Hani kirlenmesin diye üstümü zaten değiştireceğim. O yüzden yine <laughs> böyle giyindim hemen. Hemen bugünün özetine geçeyim. Biz bugün evde kahvaltı yapmayacağız. Bugün göle gitmek istiyoruz. Yani kendimiz balık tutmak istiyoruz. Annemler zaten bu şeyi her zaman yapıyor ama ben daha hiç gitmedim. O yüzden bugün birlikte gitmek istiyoruz. Ve hani balık tutmadan önce de markete gidip birkaç bir şeyler alacağız ve orada piknik gibi yapacağız. Ve sonra tabii balığımızı tutacağız. Ondan sonra balığımızı yiyeceğiz. Öyle dedim ki sizleri de yanımıza götüreyim. Hava da bugün zaten mükemmel. Bakın. Çok güzel. Maşallah diyelim de yağmur yağmasın. Gerçekten çok güzel hava ve sıcak. Ve ben makyajımı bitirdim. Hemen gerçekten hızlıca yaptım. Bugün bence çok kısa sürdü. Bir 10 dakika falan galiba. Şimdi de saçımı kurutacağım. Ondan sonra bilmiyorum, acaba düzleştirsem mi ki? Bilmiyorum. Aslında daha ne giyeceğim onu da bilmiyorum. En iyisi önce saçımı kurutayım, tarayayım ve sonra da ne giyeceğime bakarım. Ve ben hazırlandım. Bakın böyle bir tulum <laughs> giyindim.
Haydi kızlar.
Böyle kemerimi taktım.
Dondurma.
Ya şurada bir video çektik veririz ya.
Ne yapıyorsun? Pardon.
Evet, böyle bir de kız kardeşimin çantası. Bir de terlikleri. Şimdi gitmeye hazırız. Tospik bak. Hadi gidelim bebişim. Hadi gidelim. Ay Tospik, sen de o kadar ağırlaşmışsın ki. Pes pes. Vallahi bayağı ağırlaşmış yalnız. Tospik. Neyse. Ne yapacak ki? Tospik, sen gezmeye mi gidiyorsun aşkım? Anne Simiş diyor ki telefonun yukarıdaymış.
Benim telefonum bende, Simiş, o benim çakma.
Annemi de çek. Anneciğim çok tatlı olmuşsun ya.
Biraz tombilik tatlıyım Sara, böyle yaptım.
<laughs> Çanta da çok tatlı durmuş sana. Değil mi?
Boyum kadar bu arada çanta. Bu şimdi live mı?
Yok şey, vlog.
Aa, vlog.
Arabayı mı bekliyoruz?
Tospik halo dedin ne? Tospik kızlara halo dedin ne? Ablanın kızları daha çok güzel.
Anne Tospik'e güneş kremi sürdün mü?
Tospik.
Hayır. Size dedim ya sürün diye. Neyse bunu çadır aldık Tospik'e kızlar bakın.
Sağ olun. Aynen.
Biz de uzanabiliyoruz. Mesela ben de girebiliyorum.
<laughs>
Yani küçük boylu olmanın avantajları. <laughs> Can da gel artık.
Yani. Tamam.
Heh. Bu da Unzara kameracı.
Aynen kameracığım.
Halo de Sara.
Aynen. <laughs>
<laughs> Heh, Tospik almış kardeşini.
Az sonunda geliyor Can abi.
Nerede? Çok şükür gelebildi.
Fos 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 geliyor yavaş yavaş.
Tospik, o da aynı Tospik oğlu gibi tospik tospik geliyor.
Aynen.
Ha, bu da bizim Rümeysa'mız, tanıştırayım sizlerle.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Çok sıcak ya.
Sıcak yanıyoruz. Ah.
Şimdi erkek kardeşimin çalıştığı markete geldik. Yani Spar'a.
Alın bazen gerekli bir şeylerden alalım. O küçük böyle küçük sepetler oluyor ya.
Lazım değil mi Vagal?
Ha, sepetleri var.
Bakın erkek kardeşim ekmekçi olmuş. Hi Brudi. Hi. <laughs>
Sepetleri nerede?
Siz niye böyle şapka takıyorsunuz? Acayip çirkinsin.
Yok.
<laughs> Şaka şaka.
Neyse.
Çok komik. <laughs> Ne yapalım, biz pikniğe gideceğiz.
Siz ne yapıyorsunuz? Hey,
Yani piknik dediysem balık tutmaya.
ben de çalışıyorum.
Öyle. Kaçta çıkıyorsun?
Hı?
Kaçta çıkıyorsun?
2,5.
Ha, az kalmış.
2 saatim var. Ama Azat nerede?
Kendime bir şeyler alacağım ya.
Azat nerede?
Arabada Sara'yla.
Şurada Ne yaptın gördün mü?
Keşke sen de gelseydin.
Yok.
Hadi bakalım.
İyi afiyet.
Çalış çocuğum çalış. Çalışan demir paslanmazmış.
Hadi alalım.
Anne hangisinden alacağım?
Hadi.
Anne bana şundan alsana.
Hangisi? Şundan mı? Şey nerede? Şu tut sepeti. Sara da sever mi ki ondan?
Ama taze mi?
He. İki tane ondan alar.
Sonra Semel.
Şunlar da güzel.
Raha. Kutça da güzel.
Güzel yumuşak.
Hadi nasıl çalışıyor?
Ha, bunlar iyi taze çıkmış.
<laughs>
Bence yeter bu kadar ekmek.
Yani balık yiyeceğiz.
Zaten balık yiyeceğiz.
Çok şişirmeyelim kendimizi.
Tatlı bir şey de yok. Hiçbir şey.
Yok ya. Güzel durmuyor. Kadir'e diyeyim de yapsın. <laughs> Ben kendime sonra içecek alacağım ama öbür taraftan.
Hadi gel içecekler. Ya böyle bir şey istiyor musun?
Aa, burada ne var?
Sara bir şey mi istiyordun? Bunlar çekiyorsan.
Aa,
Aman Allah'ım fiyatı. Pro kilo.
niye öyle pahalı? Özelliği neymiş?
Bilmiyorum. Biomine San Marzano.
Özel bir domates.
Hiçbir özelliği de yok. Öyle bizi kandırıyor.
Yani.
Ha, biz bu kokulu kokululardan alak yeter bize işte.
<laughs> Aynen.
Değil mi? Mesela biz inanmıyoruz. <laughs>
Ama bak şu küçükler de var.
Dedim ya şey yapayım, bunlar tadı daha güzel.
Ben yemiyorum zaten. Siz ne yiyorsanız onu al.
Ay sen diyete
Ben sebze sevmiyorum. Yani seviyorum da öyle şey değil. Pişmiş sebze tek.
Hadi gidelim.
Evet. Alışverişimiz tamamdır. <laughs> Bunlar Azada
Azada da meyve aldım çünkü evden yapmadım çünkü bunlar daha uzun kalabiliyor dışarıda.
meyve. Wiedersehen. Aynen. Wow, çok güzel çıkıyor. Çok güzel gerçekten.
Alışveriş yaparız marketten.
Çok güzel dağlar.
Acayip güzel yer bak hele insanı büyülüyor resmen.
Değil mi? Haydi'nin kaldığı köy değil mi?
<laughs> Haydi'nin dağları.
Hı? Haydi.
Tosbik'te keyifli keyifli yatıyor.
Bakıyordum biz kere Haydi'ye. Diyordum Haydi nerede yaşıyor ki acaba diyordum. Hep merak ediyorum ha.
Haydi çok güzel yerde yaşıyor.
Avusturya'daymış meğer.
Haydi en güzel yerde yaşıyordu.
Ve şimdi sonunda geldik bir saatlik yoldan sonra. Ama çok tatlı gözüküyor burayı. Ben ilk kez geliyorum.
Evet, çok şirin. Sen gelmedin herhalde hiç Rümeysa.
Yok, ben hiç gelmedim.
Ben geldim. Biz burayı sen evlendikten sonra keşfetmiştik. Aldım ya, nereye koydum?
Anne nereden gireceğiz ya?
Şuradan giriş.
Şuradan.
Evet. O zaman burada.
Hani bir şey ödemiyor mu?
İçeride yapacağız. Ay ne güzel tatlı göl.
Sadece giriş parası, balıkları tutarsak balığın parasını ödüyoruz.
Ay nasıl şekil.
Şu kartı biliyor musun? Hayır.
Ay. Anne biz burada şu banklara oturabilir miyiz?
He?
Bu banklara oturabilir miyiz?
Herhalde istediğimiz
Aa balıkları görüyorum.
Çok komikler.
Şurada dursun mu?
dursun, şu oralara gidelim, arkalara gideriz.
Çok komikler değil mi?
Dur Can şeyi alsın, bortu alması lazım.
Aa.
Biz burada hep oturuyorduk şu bankta.
Aa çok güzel.
Bekliyorduk balıklar.
Her yer balık dolu tutabilirsin.
Aa, çok tatlı.
Her yer balık dolu. Şu arkaya mı gidelim?
Balıklar gözüküyor mu? Gözüküyor. Çok güzel.
Peki
Bakın.
Aa, turuncu balık.
Çok güzel bir yer.
Nerede?
Sanki tatil köyü. <laughs> Evet, şimdi ilk önce atıştırıyoruz. Çünkü kahvaltı yapmadık ve saat şu an 2'ye geliyor. Çok acıktık. Bakın manzara da zaten mükemmel. Mis gibi. Ve kimse yok, çok güzel.
Hafta içi ya ondan.
Kafasını öldürmek için. Ben ısırıyorum ekmeğimi. Çok güzel ekmek. Tuz koy. Ya sosunu ekledim.
Aydın.
Rümeysa koş orayı çek.
Nerede? Zıplıyor.
Yok.
Ama yazık, tutulmak istemiyor ki.
Mecbur kızım. Gel gel bali kaçma.
<gasps> Abo anne, ben buna kıyamam ki.
Azap görmesin. Müzik şans.
Ama şimdi pişince kıyarsın Rümeysa yanında patatesle.
Ay yazık.
Öldü mü?
Sana bir düşüreceğim.
Çok Tommy. Tommy öldü mü bile?
Yazık. Arkadaşlar biz daha demin bu güzel manzaralar resim ve video çektik. O yüzden saçlarımı açtım. Ve saçlarım zaten ıslaktı. Böylelikle kurumuş oldular. Kırmızı balık resmen.
Kırmızı Azad'ın kırmızı balilerini çek. Yakaladı yazık babası ablaları.
Ben yemiyorum, siz yiyin. <laughs> Vallahi.
<laughs> Azat her gün yazık bunun şarkısını dinliyor. Kırmızı balık gölde kaç kaç diye.
Aynen. Yazık. Ne yapacaksın şimdi?
Onları temizleyeceğiz. Ama bakayım bıçak neredeydi?
Bakın manzara mükemmel ya. Vallahi burası çok güzelmiş anne. Bir dahakine Akif'te getirelim. <laughs> Kırmızı balle kaç kaç.
Ama şey nerede ki bıçak şuradan diyelim çok yemek yedi ya.
Niye gülüyorsun kız?
<laughs>
Videom çekiyordum.
İçeceklerimiz geldi ama hala balıklarımızı bekliyoruz. Yavaş yavaş yine acıktık değil mi anne?
Li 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 li.
<laughs> Bekleyelim.
Ha getirdi o tabağı.
Gili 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 gili.
Ha doğru.
Ve kendi tuttuğumuz balıklar geldi. Çok lezzetli duruyor değil mi anne?
Yazık Azad'ın kırmızı balileri.
Ay ulan kırmızı.
<laughs>
Hadi bize afiyet olsun.
Gel.
Şimdi başka bir göle geldik ve burada annemler kahve falan içecek ve biz de dondurma yiyeceğiz.
Hadi gel.
<laughs>
Su soğuktu ondan. Değil mi
Korktun mu?
Ne, ben de üşüdüm.
Korktun mu?
O bebekler sabahtan beri içinde ondan.
Aynen.
Korktun mu? Azat korktun mu?
Manzara yine mükemmel. Sara dondurmamızı göster. Kaktüs. <laughs> Nasıl nereye bakıyorsun ya? Tospik göle gelmiş. Değil mi Tospik?
Çok güzel.
Ay, çok güzel. Ay.
Nasıl bakıyor suya anne?
Ve biz şimdi gölden de çıktık. Gölde mi anne? <laughs> Yine yanlış söylemeyeyim.
Evet göl. Fuslamsi mi nedir?
Aynen Fuslamsi.
Fusul.
Bayağı yorulduk. Saat şimdi <laughs> Saat şimdi akşam 7'ye geliyor.
Aynen.
6:30 galiba.
İyi gezdik ama ha.
Aynen bugün bayağı iyi gezdik ve yorulduk. Şimdi işte eve gideceğiz. Arabayı bekliyoruz.
Yarın da gezeceğiz daha. Yarın alışveriş var.
Ha, aynen.
Benim çekimlerim var.
Yarın da vlog çekerim.
Oo.
<laughs> Aynen.
Tosbik de haşat olmuş.
<laughs>
Eve götürelim, banyo yapalım, o direktmen yatar Rümeysa.
Aynen.
Senin ayağına da bir ameliyat.
Tabii şimdi eve dönerken arabada bir şey yemezsem olmaz. Çips yiyeceğim. <laughs> Allah'ım aslında çips yememem lazım ama bayağıdır yemiyorum. Bakın burada da dağlar var.
Ya bugün Osman Faize chips yiyebilir.
He?
Osman Faize chips yiyebilirsin.
Evet, aslan sayısı. Ana araba varmış.
Dedim onu.
<laughs>
Mesela sen peki çakarsın. Bir kere şengini çaktıydı Ayfer'in.
O araba var mı?
Ay bu arabanın içi niye böyle sıcak?
Değil mi? Evimin de çaktıydın değil mi Ayfer'in?
Hararet İyi.
Şimdi.
Sen hadi memişini al da yat. Al memişini.
Özbeki.
Ablası kemerini bir tak Azat'ı.
Ev. Biz eve geldik ve Azat Bey hemen arı vızvızını açtı.
Biz bunu niye beğenmemiştik Rümeysa?
Şu an acil bir durum oldu. Ablam bacağı şey oldu.
Resmen ayağıma bir şey soktu ama tam olarak ne soktu bilmiyorum.
Bacağı böyle şişmiş arkadaşlar, böyle.
Davul gibi şişti ve üstüme zor basıyorum.
Ve şu an hastaneye gidiyoruz.
Aynen.
Ve yeni gelişmeler olursa size haberdar ederiz.
Tövbe yarabbim.
<laughs>
Hı?
Burası tüm şiş.
Neyse benim aklım da az.
Nasıl böyle oldu ben anlamadım. Şuraya bak, tüm balon gibi resmen.
Evet, sesimiz geliyor mu bilmiyorum, çalışmalar var. Biz hastaneye geldik.
Hastaneye geldim.
Ablam da iyice topallaştı. <laughs> Affedersiniz. Ve hastaneye geldik. Bakalım ne diyecek doktor.
Korkuyorum.
Korku durumu nedir ablacığım?
Vallahi korkuyorum.
Bakın ayağı.
Ayağımı bir göster.
Şurada var, şu var. Evet, bir bakalım.
He? Kes.
Şu an hastanenin arka tarafından giriş yaptık.
Onu çekmedim.
Bir saniye kamerayı döndüreyim. Evet, görüyorsunuz. Tel koymuşlar. Korona morana. Şu an çadırın içindeyiz. Böyle bir kağıt. Şu an gösterdiğim kağıdı doldurduk. Adam hemşeri mi?
Aynen. Hastaneyi çok değişik yapmışlar ha.
Hastane işte hemşireyi aradı işte.
Hemşire hemşireyi.
İşte her şey negatif yaptık. Korona falan yazıyor. Ve giriyoruz bakalım.
Her şey negatif diye, yani koronalar hiç yok diye. Bu yeşil takip ediyoruz. Orada sarı da var. Ama bize yeşilden gidin dediler. Şu an ablamı içeri aldılar doktor. Kontrol ediyor yan odada.
Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Biliyorsunuz hastaneye gittim ayağım yüzünden. Hala şiş ama maalesef doktorlar anlayamadı hangi böceğin soktuğunu. O yüzden sadece bir krem yazdılar. Ve dediler ki eğer yarına düzelmezse ev doktoruna git. Ben de öyle yapacağım. Evet, şimdilik bekliyorum. Umarım geçer ama acıyor gerçekten.
Ne seviyorsun sen?
Ve bir videonun daha sonuna geldik ablaları. Tospik de size tschüss diyor. Tschüss. Değil mi Tospik?
Tschüss.
Beğenmeyi unutmayın diyor hepinize. Görüşürüz hadi.